Bugün Plants versus. Zombies videosu çekiyoruz.
Ben koyayım.
Oha yani ikileri de öldü.
Ben koyayım.
Evet, şuraya koyalım.
Ben koyayım.
Tamam. Ali Rıza koyuyor.
Arkadaşlar çekemeyiz yok ki videoyu o yüzden.
Evet arkadaşlar. Lar
Çekemeyiz ya.
Aa, evet arkadaşlar, işte böyle zombi bir. Arkadaşlar birazdan
Şu tenekeyi koyayım.
boom.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Şu zombik zombik dangık dangık kene koyacağım biliyorum. Bombayı harcamayayım. Parayı ha. Gelmeyen para mı oluyor? Hadi. Ben koyayım. Ben koyayım.